Efendim iyi günler. Bugün Mehmet Işık Hocam'la beraber 28 Şubat'ı konuşuyoruz. Hocam 28 Şubat'ı konuşacağız ama hani ekranlarda birçok defa farklı şekilde konuşuldu. Biz bugün biraz farklı pencereden bakacağız. Siz 28 Şubat deyince ne anlıyorsunuz? Diğer darbelerden 28 Şubat darbesinin arasındaki fark nedir?
Şimdi aslında ben 28 Şubat'ı bizzat yaşadığım için bir o günün şartlarını hatırlıyorum. Bir de 28 Şubat'ta o dönemde yaşayan insanların yaşadığı mağduriyetlerin sonrasında evrilmesini. Bunu söylerken bir tarihçi olarak söylemeyeceğim. Bu değerlendirmeleri bir tarihçi olarak, yani geçmişten bir hikaye nakledicisi veya bir olay nakledicisi gibi anlatmayacağım. Bu olayları yaşayan ve hala süreci bir şekilde görerek bundan hayıflanan, bundan dertlenen, buradan ders çıkarılmadığını düşünen bir fikir üreten bir insan olarak, yani bu dönemi yaşamış birisi olarak değerlendirmek istiyorum. Fakat tarihi süreç içerisinde de ele almak gerekir 28 Şubat'ı. Yani nedir, ne değildir. Ben işin aslı şöyle görüyorum. Türklerde darbe geleneği, devlette işte iktidar şerik kabul etmez. Devletin belli kuralları vardır. Bu kurallarda devlet kendisine, devleti oluşturan o egemen güç kendisine ikinci bir ortağı kabul etmez. Bu yüzden de devlet her fırsatta bunu bir şekilde tasfiye etmenin yoluna bakar. Bazen tasfiye edemez. Bu darbeyi gerçekleştiren, yani şerik olmaya çalışanlar iktidarı ele geçirebilirler. O zaman da yeni bir yönetim tarzı ortaya çıkar. Fakat bizim tarihimizde ilginç olaylar vardır ki bu olaylar birbirleriyle paralellik arz eder. Mesela 31 Mart vakasıyla 28 Şubat'taki konuşulan ifade biçimleri hemen hemen aynıdır. İşte şeriata karşı, yani şeriatı bitireceğiz, şeriata son vereceğiz. Birisi Abdülhamit Han dönemi, işte birisi 1997'deki 28 Şubat. İşte ama işin tuhafı şudur, organizasyonu yapanlar, yani burada aparat olarak kullananlar memleketin genç askerleridir, subaylarıdır. Ama darbe yapıldıktan sonra ülkeyi idare edecek olanlar o memleketin genç askerleri değillerdir. Veya işte sermaye ortaya çıkar ve sermaye işi şekillendirir. 31 Mart vakasından sonraki süreçler de böyledir. Mesela 1960 darbesinde de benim gördüğüm şudur. Bir yapı var ve bu yapı işte bürokratlardan, askerlerden oluşur. Adnan Menderes ve ekibi biraz daha halka açık bir, halkın da dahil olduğu bir demokratik yönetim düşüncesiyle hareket eder. Ama darbeyi yapan yine ordunun içerisindeki subaylardır, orta ölçekli subaylardır ve bürokrasidir. Ve maalesef bunlar da darbe sonrasında yine istedikleri bir başarıyı elde edememişlerdir. Fakat her darbenin, Türk tarihindeki her bir darbe maalesef kendi öz evlatlarını boğazlayarak gider. Yani ben baktığımda işte 31 Mart vakası öncesi ve sonrasında gördüğüm süreç, 60 darbesi öncesi ve sonrasında gördüğüm süreç, memleketin çocukları üzerinde tepinmeyle ilgilidir. Her birinin farklı farklı gerekçeleri var ama neticede şunu biliyoruz.
Üst bir elit tabaka var ve bu tabaka ülke idaresini kaybetmek istemiyor. Kendisine rakip olabilecek Anadolu çocuğunu yönetimde kabul görmek istemiyor. Bunun varlığından rahatsız. Bu 60 darbesinde de böyledir, sonrakisinde de. Mesela ben şeye çok şaşırırım. Mesela 60 dönemi o süreci. Memleketi tam işte Anadolu'nun dört bir köşesinde insanlar kendilerinden doğru ya da yanlış. Yani burada şunu söylemiyorum. Demokrat Parti'nin bütün yaptığı icraatlar doğruydu gibi bir izlenim ortaya çıkmasın. Ama halkın teveccüh gösterdiği bir partinin neticede cezalandırılması var ve başbakan düzeyinde idamlar var. Çok ciddi bir şey. Sonraki süreçte 80 darbesine gelen süreçte ise yine Anadolu'nun çocukları bu defa solcu, sağcı, ülkücü, işte komünist veya işte Alevi, Sünni, Kürt, Türk gibi ayrışmalara sevk edilmiş ve birbirlerini bir şekilde ortadan kaldırmalarına, birbirlerine kurşun sıkmalarına sebebiyet vermiş. Bu da yine üst bir kaymak tabakanın, elit bir tabakanın kendi iktidarlarını korumak için Anadolu çocuklarını ortadan kaldırmada, işte sağdan soldan asarak ortadan kaldırmada zerre-i miskal kadar tereddüt göstermediklerini ortaya koyuyor. Şimdi 80 sonrasında 28 Şubat'a geldiğimizde de bu defa muhafazakar, dindar bir kadro hareketini bir şekilde törpülemek, ortadan kaldırmak gerekiyor. Yani farkındaysan birincisinde sınıf farkı gibi. Yani işte 60 darbesinde köylüler nasıl olur da iktidarı ele geçirir veya köydeki adamın oyları nasıl da bürokraside veya işte ordudaki üst rütbelilerden daha aktif olabilir veya işte gerekçe budur ama üst tabaka muhafaza eder. 80 darbesinde nasıl köylü çocuklar yine sağ sol işte vakasıyla ülkeyi idare etsinler, bunlara fırsat verilsin. 80 sonrasında da ya bu Müslümanlar nasıl yani bu olmaz düşüncesi. Ama burada şunu görüyoruz, her defasında Anadolu'daki o aydınlanan veya aydınlanma mücadelesi veren, entelektüel yapıyı oluşturmaya çalışan Anadolu'nun has evlatları bir şekilde törpülenir. Buna istersen muhafazakar de, Müslüman gençlikte, diğerine işte ülkücü gençlikte, sol gençlikte fark etmez. Bir şekilde tasfiye edilir. Ben 28 Şubat'ı bu noktada görüyorum. Fakat her darbenin sonrasında o savrulmanın çok ağır bedelleri oldu. Sadece ağır bedeller idam değil. İdam dışında düşünsel anlamda terbiye etmeden bahsediyorum. Anadolu çocukları her 10 yılda, 15 yılda terbiye edildiler. Akılları başlarına gelsin. İtaat etsinler. Büyüklerine, efendilerine itaat etsinler. Neye dokunacaklarını, neye dokunmayacaklarını iyi bilsinler. Hadlerini bilsinler noktasında yapılmış şeyler. Ben öyle görüyorum.
Evet.
Aslında kısmen bahsettiniz ama hocam bu 28 Şubat darbesiyle 60 darbesini, 80 darbesini bir kıyaslayacak olursak arada ne gibi fark görebilirsiniz?
Ya aslında en temelde söylediğim gibi mesele eğer memleketin gerçek sahiplerinin çocukları siyasette, bürokraside, ekonomide, yani ticari anlamda da bu önemli. O zamanlar hatırlarsınız işte 90'larda işte Anadolu'daki yeni kalkınma hamleleri falan var. Yani bugün işte TÜSİAD'ın karşısında memleketin çeşitli bölgelerinde insanlar bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Ha buna tabii ki farklı görüşte olanlar, özellikle de üst düzey Kemalist bakışla bakanlar işte Anadolu'da işte yeşil sermaye mi olmalıydı gibi diyenler olabilir. Elbette bütün sermaye çeşitlerinin içerisinde art niyetler olacaktır. Sömürge düzeninin bir gereğidir, kapitalist düzenin bir gereğidir. Ama şunu biliyoruz. Her hamle, her darbe entelektüel genç Anadolu çocuklarını tasfiye etmiştir. Anadolu ekonomisini yerle bir etmiştir. Anadolu irfanını, Anadolu çocuklarının, gençlerinin gelecek hayallerini elinden çalmıştır. Ama 28 Şubat sonrasında bu iş biraz daha farklı bir şeye kaymış. Onu ayrıca değerlendirmek gerekir.
Evet. Hocam teşekkür ediyorum.